Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan İngilizce yeni konular öğreneceğiz. Arkadaşlar, özellikle sıfırdan İngilizce grubumuz için şunu hatırlatmak istiyorum. Bu öğrendiğiniz konuları kendiniz de tekrarlarsanız konuşma pratiği açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Nasıl yapacaksınız? Bunu örnekler halinde ben size anlatırken söyleyeceğim. İlk konumuz saat sorma. İngilizce'de saat şu şekilde sorulur arkadaşlar. What time is it? Saat kaç? Cevabı ise it is 1 o'clock veya it is one. Kısa şekli de budur. Saat 1 demektir. One o'clock saat 1. It is one saat 1. Gene aynıdır arkadaşlar. İkisini de söyleseniz anlaşılır. It is 2:30. Saat 2.30 demektir. Bunun uzun söyleniş hali ise it is half past two. Past sonrasında anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Yani 2'den sonra buçuk şeklinde ilave etmek gibi bir anlam katıyor. It is half past two. 2.30. Ama en modern söyleme tarzı arkadaşlar it is 2:30. It is 8:45. Yani saat 8:45. Bunu uzun söyleme şekli nasıldır arkadaşlar? 9'a çeyrek var şeklinde söylenir. O da nasıl söylenir? It is a quarter to nine. 9'a çeyrek var. A quarter çeyrek demektir. To da var. Yani bir sonraki saate şu kadar var anlamında. 9'a çeyrek var. Nine, a quarter to nine. Şimdi arkadaşlar zaman ifadeleriyle alakalı farklı fiiller nasıl kullanılıyor onu görelim. What time does the film start? Film kaçta başlıyor? Start başlamak demek. What time kaçta? Bu present tense'e yönelik bir ifadedir. Yani geniş zamanda kullanılan bir ifadedir. Bunun arkadaşlar daha detaylı kullanım şekillerini gramatik olarak başlangıç seviyesinde zaten göreceksiniz ama bu bir kalıptır. Söyleme şekli bir kalıptır arkadaşlar. Burada film ifadesini kapatın. Okul kaçta başlıyor mesela gibi farklı cümleler kurabilirsiniz. Kalıbı bu şekilde değiştirebilirsiniz. Sizin sıfırdan grubu olarak yapabileceğiniz değişiklikler bunlardır arkadaşlar. You are late. Geç kaldınız. Yani bu da zamanla alakalı diğer ifadeler arkadaşlar. Geç kaldınız. Late geç demektir. You are early. Erkencisiniz. Early erken demektir arkadaşlar. You are early. Şimdi bunlar arkadaşlar benle beraber you are early, you are early, siz de böyle bunu tekrar edersiniz arkadaşlar, daha kalıcı olur. Hatta durup gün içerisinde kendi kendinize şu oldu. Aa, erkencisiniz, you are early gibi basit cümleler kurarak arkadaşlar bunları kendinize yer edebilirsiniz yani.
Banks open slash close at 2 o'clock. Yani bankalar open açılmak demektir. Close kapanmak demektedir. Saat 2'de. Saat ifadesiyle beraber at edatı kullanılır arkadaşlar. Prepozisyon denir bunu İngilizce'de. At ifadesi kullanılır. Yani 2'de anlamında katar bu edat. Bankalar 2'de açılır veya 2'de kapanır demek için bu şekilde cümle kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi de tarih sorma ifadelerine geldik arkadaşlar. Tarih genel olarak what is the date? Bugünün tarihi nedir şeklinde sorulur. Burada bugün demiyor ama yani birisi size what is the date dediği zaman herhalde bugünü kastediyor. Çünkü farklı bir zamandan bahseder olsaydı yarın derdi, dün derdi gibi ifadeler kullanırdı. Ama what is the date diye birisi size sorduğu zaman bugünün tarihi nedir anlaşılır. It is the 15th of April. Yani Nisan'ın 15'i. 15th, 15. Anlamı katar. Of April Nisan'ın anlamı katar arkadaşlar. Nisan'ın 15.si anlamında, yani Nisan'ın 15'i anlamı katar. Bu 15th, first, second gibi ifadeler arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü anlamları katar arkadaşlar. Bunları sıra sayıları olarak düşünerek arkadaşlar zaten mütakip derslerde bunu göreceğiz. Ama söyleme şeklimiz budur arkadaşlar. In the morning, sabahleyin. In the evening, geceleyin. Today, bugün. Yesterday, dün. Tomorrow, yarın. This morning, bu sabah. Tonight, bu gece. Yesterday morning, dün sabah. Yesterday evening, dün akşam. Last night, dün gece. Last week, geçen hafta. A week ago, bir hafta önce. Next week, gelecek hafta anlamları katar arkadaşlar. Burada da anlaşılacağı gibi yesterday dün, next bir sonraki, last bir önceki anlamları katar. Ago da önce anlamı katar arkadaşlar. Burada anlaşıldığı gibi. Şimdi bunları da kendi cümlelerinize yerleştirerek arkadaşlar illa cümle kurmak zorunda değilsiniz bununla alakalı. Bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Bunu ne zaman yaptın diye birisi size soracak. Yesterday morning demeniz yeterli mesela. Bu seviyede yeterli tabii ki.
Şimdi arkadaşlar önceki derslerimizde olduğu gibi konuşmanızı daha pratik hale getirebilmek için günlük ifadeler öğreneceğiz. Bugünkü ifadelerimiz neymiş? Başlayalım. Looks good on you. Size çok yakışmış. Bir kıyafetten bahsediyorsunuz. It is up to you. Sana kalmış, sana bağlı. Biri size soru soruyor. Ne zaman bunu yapacaksın? Sana bağlı. Sana kalmış. Not my cup of tea. Benim tarzım değil. Bana uymaz. I don't care. Umurumda değil. Take your time. Acele etmeyin. Hurry up. Acele et. Veya acele edin de diyebiliriz burada. That is great. Bu harika. Birisine arkadaşlar İngilizce bilip bilmediğini sormak için Do you speak English? İngilizce konuşabiliyor musun? Bunun farklı sorma yöntemi Can you speak English? İngilizce konuşabiliyor musun? Yes, of course cevabınız evet tabii ki. Bunun diğer cevapları da şunlar olabilir. Yes, I do. Kısaca tabii ki. Evet konuşabiliyorum. Yes, I can. Evet konuşabiliyorum. No, I don't. Hayır konuşamıyorum. No, I can't. Hayır konuşamam gibi. What is this in English? Gene bir şeyin İngilizcesini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bunun İngilizcesi nedir derken what is this in English? Buradaki this'i çıkarın arkadaşlar. This ifadesini çıkarın. Bu demek ki this. Oraya book koyun. What is book in English? Veya düzeltiyorum. Türkçe bir ifade koyun buraya. What is kitap in English? Yani kitabın İngilizcesi nedir gibi. It makes sense. Bu mantıklı. So far, so good. Şimdilik her şey yolunda. Şimdi arkadaşlar gene konuşma pratiğimizi, okuma anlama pratiğimizi geliştirmek için arkadaşlar yeni kelimeler öğreneceğiz. Bugünkü kelimelerimizi görelim. Pink, pembe. Rabbit, tavşan. Widower, dul erkek. Widow, dul kadın. Aunt, teyze, hala. Grandson, erkek torun. White, beyaz. Bear, ayı. Granddaughter, kız torun. Stepmother, üvey anne. Stepfather, üvey baba. Black, siyah. Thin, ince. Thick, kalın. Tall, uzun. Short, kısa. Grey, gri. Blonde, sarışın. Handsome, yakışıklı. Beautiful, güzel.
Brown, kahverengi. Lip, dudak. Eyelid, göz kapağı. Cheek, yanak. Beard, sakal. Mustache, bıyık. Fig, incir. Emergency, acil durum. Accountant, muhasebeci. Married, evli. Plum, erik. Bath, banyo. Fall, sonbahar. Age, yaş. Mulberry, dut. Health, sağlık. Afraid, korkmuş. Calendar, takvim. Job, meslek. Answer, cevap. Manager, müdür. Pass, geçmek. Angry, sinirli. Repair, onarmak. Poor, fakir. Alone, yalnız. Rich, zengin. Thief, hırsız. Evet arkadaşlar, bunların okunuş şekilleriyle birlikte yeni kelimeleri de görmüş olduk. Bunları kendiniz zamanla cümle kurmayı öğrendikçe arkadaşlar bunları çoğaltacaksınız. Ama bunları oturup listeler haline getirip kendiniz ezber seansları yapmayın arkadaşlar. Bunları bu şekilde benimle birlikte tekrar edin, yeterli. Bunlar zaten beyninize güvenin arkadaşlar. Bunlar beyninizde yer ediyor. Zamanla kendisi ortaya çıkacak. Ama tekrar etmeyi ihmal etmeyin. Şöyle tekrar edeceksiniz. Benimle birlikte bu kadar. Bu videoyu birkaç tekrar yaparsanız arkadaşlar daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar konuşma pratiği olması için de bunların hepsini, görmüş olduklarınızın hepsini sesli olarak gerek cümle kurarak gerek bu cümleleri tekrar ederek arkadaşlar daha da iyi İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. En iyi yöntem arkadaşlar, en kalıcı yöntem bu şekilde sesli olarak tekrar etmektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.